Merhabalar. Bu videoda sizlere Etsy pazar yerine varyantsız ürün nasıl gönderilir bunu göstereceğim. Bunun için Entegra ana menüden ürünler menüsüne giriş yapıyoruz. Hangi ürünümüzü göndereceksek ürüne çift tıklayıp giriş yapıyoruz. Ardından pazar yerleri Etsy sekmesini açıyoruz. Buradaki seç butonundan kategorimizi aratıyoruz. Örneğin benim kategorim şarj aleti, powerbank. Buraya kategorimi yazıyorum. Kategorimizi bu alandan seçip çift tıklıyoruz ve bu alana kategori ID'miz geliyor. Buradan ÖG butonuna tıklayıp buradaki özelliklerimizi güncelliyoruz. Özelliklerimizin burada zorunlu olup olmadığını yanında yıldız varsa anlayabiliriz. Yanında yıldız varsa bu alanların doldurulması zorunludur. Burada yıldız olmadığı için isteğe bağlı olarak bu alanları doldurabilir ya da boş bırakabiliriz. Buradan kargo şablonumuzun seçimini gerçekleştirebiliriz. Buradan yapım tarihi, yapan kişi ve tedarik alanlarını seçebiliriz. Bu alanların siz de otomatik olarak bu şekilde gelmesini istiyorsanız bunun için Entegra ana menüden ayarlar, mağaza tema ve buradaki default alanına çift tıklayıp giriş sağlıyoruz. Buradan Etsy sekmesine gelip seçimlerimizi bu alandan gerçekleştirebiliriz. Bu seçimlerimizi gerçekleştirdikten sonra yeni açılan tüm ürünlerimizde otomatik olarak bu alanlar gelir. Buradan kaydet deyip çıkabilirsiniz. Sizlere de otomatik olarak bu bilgiler gelir. Buradaki işlemlerimizi tamamladıktan sonra ürünlerimizin resmi, açıklama kısmını bu alandan ve adedini, fiyat bilgisini, barkodunu ve diğer bilgileri bu alandan kontrol edebiliyoruz. Buradaki kontrollerimizi sağladıktan sonra sağ alt taraftan Etsy'ye bağla kutucuğunu tıklıyoruz. Ve son olarak da buradan kaydet butonuna tıklıyoruz. Kaydetme işleminden sonra bizi sanal mağaza ürünlerine atıyor. Buradan ürünümüzün başarılı bir şekilde gönderilip gönderilmediğini kontrol edebiliriz. Fiyat ve adet listelendi şeklinde ürünün başarılı bir şekilde gönderildiğini görebiliyoruz. Siz de bu işlemleri sağlayarak varyantsız ürünlerinizi Etsy pazar yerinde listeleyebilirsiniz.